Yarım saate kalmaz.
Of aldım. Aldım aldım.
Çok güzel.
İyice bir tasma atayım da kaçmasın.
Oo, çok güzel.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir tane liça. Bak lüfer ha. Lüfer lüfer.
Maşallah maşallah.
Aman aman aman.
Ama git.
Evet sevgili dostlar, herkese günaydın. Yeni bir video ile karşınızdayım. Artık sonbaharı geride bıraktık arkadaşlar. Hava ciddi şekilde soğumaya başladı. Artık av yapmak gerçekten zor bir hale geldi meralarda. Ama bu bizim için iyi bir şey. Çünkü balık potansiyeli mevsimlere göre değişen bir şey. Artık hava soğumaya başladık sıra daha çok trofeler, daha büyük büyük balıklar bizim meralarımıza gelmeye başlayacak. Şimdi ben size sonbaharın son videosunu hazırladım arkadaşlar. Tral olsun, lüfer olsun, çıplak olsun. Bununla ilgili güzel video hazırladım. Hem kendim hem ekip arkadaşlarım olarak. İnşallah izlerken siz de keyif alırsınız. Şimdi iki bin yirmi üç yılı bizim için çok güzel bir yıl olmadı. Maalesef ki afetler, depremler, yangınlar, savaşlar, birçok can kaybımız oldu. Birçok acı yaşadık. Ülkecek çok kötü zamana geçirdik. İnşallah gelecek yılda iki bin yirmi dört yılında böyle bir acı, böyle bir kayıp, böyle bir üzüntü kimse yaşamaz arkadaşlar. Buradan hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hepinize sevdiklerinizle, ailenizle sağlıklı, huzurlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi beyler merada küçük bir balık var. İstavrit gibi ama bizim jigleri maalesef yediremedik. Şimdi benim ona başka bir yöntemim var. Bakın şu şekilde el yapımı bile bile jig arkadaşlar. üç gram. Bu tamamıyla el yapımı bir ürün. Bu Onur abinin yaptığı bir üründü. üç gram yapmak mesele arkadaşlar. üç grama çift lastik bağlamak daha büyük mesele. Bu çift lastiği de ben kendim bağladım. Şimdi bunu dipte zıplatacağım. Çünkü yemlik balık potansiyeline çok yakın bir boyda. Şu şekilde böcek gibi bir şey. Bakalım üç gramlık ürünle onları kandırabileceğiz mi? Süleyman abi şimdi vurmasını görmedi onu. Ha?
Kaçırmış şuradaki.
Kalsın o.
Zıpladı.
Abi zıplayan balık gelmiyor, boş ver. <laughs> Biz bundan sonra oynak nerede tam tersine atacağım.
Ee, şimdi bir umudumuz şeye mi, çıplığa mı kaldı şimdi? Bu gidiş.
Bak ben dur ben üç gram başımı alacağım ya.
İnşallah. E balık olacak alacağız. Balık yok ya.
Şimdi bak.
Yok olsa alırız alırız.
Var var.
Şu anda yok.
Şimdi şöyle tık.
Bilmedim yani. Varsa bile değil. Yani mutlaka. Silikon.
Ha vurdu. Of aldım.
Aldı.
Aldım aldım. Abi ufakçık her zaman şey yapıyor.
Ha.
Dur bakalım ya neysin sen? Neysin sen? Sinirlisin böyle. Sen niye bu kadar sinirlisin?
Oo güzel.
İstavrit mi? Tral. Tral tral. <laughs>
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar tral. Abi çift lastik güzel girmiş. <laughs> Şuna bak küçük iğne, küçücük arkadaşlar.
Evet.
Tral.
Hangi abi?
Valla normalde keser birazdan da.
Saat kaç abi?
Sekiz buçuk.
He?
Sekiz buçuk.
Ramazan demeyek mi nerede?
Yok daha geçti oraya. Orası sabah abi.
Yok ya. Ben orada hep güneş çıktıktan sonra aldım.
Allah Allah.
Abi canım saat böyle sekiz buçuk dokuz gibi. Ben burada hiç sabah erken almadım.
Oh aldım.
Of be.
Aldım. Bu ne? Bu da küçük, küçük bir şeye benziyor. Yok şimdi bastı. Sonradan bastı. İlk başta basmadı. Muhtemelen tral bu da. Hadi göster kendini artık. O da uzun süre kendini gizlediğine göre tral. Dipten geliyor. Evet tral. Bu arkasından iki tane birden geldi. Paket etmişim arkadaşlar trali. Abi.
Nasıl çekiyor balığı?
Abi felaket şey yapıyor. Çıplak ya.
Evet evet çıplak.
Bir yerde bak.
Ama bu çıplak da su üstüne çıkması lazım, çıkmadı bak.
Bir çıktı.
Geri girdi.
Tekrar şey yaptı. Evet.
Dur şunu çekeyim de hemen. Bundan.
Bak abi.
Nereye gitti öyle ya?
Gördün mü? Gel hocam gel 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 artık gel.
Evet.
Yani biraz zor
Burada.
Artık çıkarak Süleyman abi.
senin artık kurtuluşun.
İki, ikidir ben kaçırıyorum.
Yani senin kurtuluşun biraz zor bu sefer.
Eyvallah.
Sen şu o taraftan atayım hacı sen.
Tamam.
Şöyle geç.
<laughs> Ne kadar dipten geliyor.
Evet.
Sanki çıplak değil gibi abi.
Ben çıplak diyorum ya.
Abi su üstüne çıkması lazım balığın.
Çıplak çıplak. Geçen gün de böyle yaptı.
O zaman burada hayvan su, su yüzlemiyor. Dipte iş yapıyor.
Geçen gün de böyle yaptı.
Benimkini de böyle dipten geldi taşa girdi.
Daha da bana da bana verdi.
Ha, şey gibi, tral gibi, kuzu gibi basıyor burada. Bir sahile aldığımda kendini su üstüne atıyor. Sırttan yakalamış yine.
<laughs> Evet, ulan gel lan.
Ondan böyle basıyor bu balık. Sırttan sırttan.
Oradan şöyle tutacaksın. Çekip alacaksın.
Allah'a eline sağlık.
Evet, eyvallah.
İkidir, ikidir bu balığı kaçırıyorduk.
Üstüne. Dikkat et.
Yok, üçlü sağlam girmiş ya. Şöyle. Al abi, ben sana şöyle vereyim.
Üstüne girmiş, şey de girmiş. Nedir onun adı? Dur. Dur bir saniye, bir saniye.
Çıkardım çıkardım.
Çıkardı mı?
Sen çant çantan sadece. Balık akıllıysa ben de akıllıyım. Şimdi biraz açıkta hamle yapıyorlar. Abi ben şöyle hemen.
Aa, işte, tü, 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 tü.
Merada bir şeyler var. Şu şekilde kendi yapmış olduğum yirmi gram jikle, kendi yapmış olduğum çiftli gram şey çiftli asitle birlikte arkadaşlar. Ben o balığı kandırmayı deneyeceğim. Şöyle takalım. Şu şekilde. Jig tamamen kendi yapım arkadaşlar. yirmi gramlık modelimiz. Kamışım üç yirmi beş Osaka Naniwa ve iki bin beş yüzlük Shimano Nassı.
Da böyle atıyorum. Adam diyor ki sen hiç yorulma ha diyor.
<laughs>
Adamlar şey atıyor ya, kolları kopuyor. <laughs> Sen hiç yorulma ha diyor.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Bak mı?
Ne lan, yirmi grama bastı, ne bu? Yok, çıplak gibi basmıyor.
Bak sıra ağızdan aldıysa böyle.
Yok, çıplak gibi basmıyor abi. Bıraktı.
Hadi be.
Bıraktı eyvallah.
Böyle bir o yana, bir o yana, bir o yana, bir o yana. Peki zar zor yanaştırdık. Ulan gerek ki kocaman tral. Arkasından bir tane, arkasından bir tane daha.
Aldım. Şimdi aldım. Heh, bu çıplak işte bak.
Hı, yok.
Yo, bıraktı, balon mu? Abi bu bastı bırak.
Hayda sen de.
Yo, ucunda. Ama niye bu kalam almıyor bak. Heh, şimdi bastı, şimdi bastı.
Balon da.
Şimdi bastı şimdi. Yo, hayvan bir kendini bırakıyor, bir basıyor. Hasan abi sağa gelsene abi. Aa! Ya nasıl kurtuluyorsun sen ya? Ya sen de aldın.
Yanlış ya, takılma ne ya?
Hı.
Yok burada kendi aldı ya.
Helal Turan abi. Bak ha lüfer ha. Lüfer lüfer.
Çekin ben ya.
Lüfer. <laughs> Eyvallah. Lüfer abi lüfer.
Hadi hadi.
Dudağının ucunda.
Hmm.
Kaldıracaksın mı?
Hmm.
Maşallah maşallah.
Aman aman aman.
Ama git çıktı.
Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar bir tane daha lüfer aldık.
Hadi rastgele.
Çantayı getir abi. Hayvan bir gelse.
Verecek mi gelmeyecek mi o da belli değil vallahi.
Yarım saate kalmaz.
Of aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Çok güzel.
İyice bir tasma atayım da kaçmasın.
Bir çekiyor abi.
Gel bakalım gel gel. Sen neysin, çıplak mısın? Bu kalama niye bu kadar gevşekmiş?
Çıplaktır o zaman abi.
Yok balık biraz iri. Gel bakalım. Gel gel. Bu sefer tasmayı sağlam attım.
Görüyor.
Arkadaşlar şu an yavruyu bindirdik. Çağlayan Karaca'nın göndermiş olduğu Nassi üç binlik makine ve Shimano Basterra. Kendi yapmış olduğum yirmi gramcık. Muhtemelen çatar gibi. Sabahın kısmeti diyelim. Gel bakalım gel. Muhtemelen çıplak yandan takıldı. Gel bakalım gel. Hadi bebeğim bırak kendini. Acaba yine mi İskender ki? İskender vallahi böyle basıyor. Yok başka bir şey bu. Çıplak değil.
Demek ki balık.
Yok çıplak değil abi. Dengine ne diyor? Yok. Oo. Bu abi çıplak mı?
Çıplak ya. Çıplak çıplak.
Çıplak he ama güzel.
Karnından mı geldi?
Hmm. Şuradan hemen alalım bunu.
Balık haberlerini veriyor.
Şöyle basterayla bunu alabilir miyiz? Alırız. Dur bakalım dur dur dur.
Aman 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 sakin sakin.
Tamam tamam daha orada kaldım dur. Hoppa.
Sakin tamam. Tamam çok güzel.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir tane liça kiloluk. Kendi yapmış olduğum yirmi gramcıktı. Buradan Çağlayan Karaca'ya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harika bir kombin yapmış bana. Güzel bir ekipman kurdu. Daha güzel sizden olsun. Herkese rast gelsin. Şimdi arkadaşlar Süleyman abi burada yapıştırdı. Yok gerek yok. He, kepçeyle mi? Alırız ya.
Belki bu da karnından falan yediyse.
Vallahi abi bir şeyler yakaladın.
Sırtından, karnından. Allah Allah.
Bak suyun üstüne çıktı bak. Abi sırttan yakalamışsın sen onu.
E diyorum ya, şimdi ters geliyor bak.
Sırttan sırttan geldi bak. Ee, ters geliyor.
Değil mi? Hayvan gücünü kaybetmiyor ki, sırtından almış ya.
Ee. Yandan yakalanınca nasıl basıyor? Tam üçlünün de biri girmiş ha. Ali mi kepçeyi? Ali mi kepçeyi?
Kepçeye gerek var mı?
Çıkarsa.
Yok ya, kepçeye gerek.
Yok derisi kalın bunun, girdim çıkmazsa o kadar da. Şuraya araya getir de bari abi. Hatta dur dur. Dur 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 dur. Şu aradan alıp da kaçarsa en azından taşın üstünde kalma ihtimali var.
Lan sanki on kilo ya, kolumuz kırıldı, kanadımız kırıldı ya. Nedir la?
Arkadaşlar şu balık bizi o kadar <laughs> uğraştırdı burada. Dur bakalım dur.
Aman, aman dikkat.
Ama üçlü kanca güzel girmiş.
Ha.
Allah Süleyman abi eline sağlık.
Ha.
Güzel mücadele verdi. Sana güzel aksiyon yaşattı.
Sizlere de ya işte kolum ağrıdı ya.
<laughs> Eyvallah, yok şeyden yandan girince.
Ya yan gelince tabii tabii.
Üçlü kanca yandan girmiş.
Evet, süper.
Çantan var mı?
Ha, orada orada.